Belli bir takıma karşı oynamam. Ben yenilgiye karşı oynarım. Eric Cantona'nın klasikler arasına girmiş bu sözü futbola dair çok şey anlatıyor. Kazanmak ve kaybetmek futbolun en önemli olguları. Bazen takımlar ve oyuncular sahadan ne yaparsa yapsınlar mağlup ayrılırlar. Bazen de buldukları küçük fırsatı değerlendirip mutlu sona ulaşırlar. Bu videoda bulduğu fırsatları iyi değerlendiren ve 7 kez Güney Amerika'nın kulüpler düzeyindeki en büyük kupasını kaldırmış bir takımdan bahsedeceğim. Bu takım Independiente. Arjantin'in kırmızı şeytanlar lakaplı takımı Copa Libertadores'te çıktığı 7 finali de kazandı. İlki 1964 yılında gelen bu 7 şampiyonluğun hikayesine gelin bir göz atalım. Independiente 1905 yılında kurulduğundan bu yana 16 kez Arjantin 1. Ligi'nde şampiyon oldu. Ezeli rakibi Racing Club ile birlikte Arjantin'in 5 büyüklerinden biri. Bu 5 büyükler Boca Juniors, River Plate, San Lorenzo, Racing Club ve Independiente. Aynı zamanda Copa Libertadores'i 7 kez ile en çok kazanan takım. Bütün bunlar bir futbol kulübünün künyesinde rastlanmasının zor olduğu başarılar. Ancak Independiente'yi bu yazının konusu yapan nokta 7 finalde aldıkları 7 şampiyonluk. İşte bu Independiente'yi diğer kulüplerden ayıran yegane nokta. Independiente'nin bu hikayesinin ilk satırları 1964'te yazılmaya başladı. 1963 yılını lig şampiyonu olarak tamamlayan takım Copa Libertadores'e katılma hakkını da kazandı. Kupa macerasına gruplarda oynadığı Millonarios ve Alianza Lima maçlarıyla başlayan takım 3 galibiyet 1 beraberlik alarak gruptan çıkmayı başardı. Yarı finalde Brezilya ekibi Santos'u 2 maçta da yenen ekip adını çeyrek finale yazdırdı. Finaldeki rakip ise Uruguay'ın güçlü temsilcisi Nacional olacaktı. Çift maç üzerinden oynanan finalin ilk ayağı Uruguay'da oynandı. Maç golsüz eşitlikle bitti. Rövanşta ise Independiente rakibine şans tanımadı ve 1-0 kazandığı maç sonunda kupaya uzandı. Turnuvayı namağlup bitiren ekipte yıldızlaşan isim ise 8 maçta 6 gol atan Mario Rodriguez'di. Independiente ilk çıktığı Copa Libertadores finalinden elinde kupayla ayrıldı. Bu onların kaderi olacaktı. Independiente 1965 yılında o dönem katılım sistemi gereği son şampiyon olarak kupaya yarı finallerde dahil oldu. Yarı finaldeki rakibi ise Boca Juniors olacaktı. Sahasında oynadığı ilk maçı kazanan Independiente rövanşta 1-0 kaybetti.
Yine o dönemki sistem gereği iki takım arasında tekrar maç oynandı. 6 Nisan 1965'te oynanan tekrar maçı da golsüz berabere bitti. Independiente toplam golde 2-1 üstünlük yakaladığı için rakibini kupanın dışında bıraktı ve adını yarı finale yazdırdı. Finalde rakip başka bir Uruguay temsilcisi Peñarol'dü. Peleli Santos'u eleyen Peñarol çok formdaydı. Ancak iki maç üzerinden oynanan finalin ilk ayağını kazanan taraf Independiente oldu. İkinci maçta ise Peñarol rakibini 3-1 yendi ve şampiyonu Şili'de oynanacak tekrar maçı belirleyecekti. Şili'deki maç ise tamamen Arjantin ekibinin üstünlüğüyle geçti ve Independiente rakibini 4-1 yendi. Üst üste ikinci finalinde ikinci kupasını kaldıran takım tarih yazıyordu. Güney Amerika'nın zirvesine ambargo. Independiente parlak Copa Libertadores macerasında artık başka bir boyuta hazırlanıyordu. 1972 Copa Libertadores'e birinci grupta başlayan Independiente grubu namağlup bitirerek yarı finale yükseldi. Yarı finalde yine grup statüsünde oynanan maçlarda Sao Paulo ve Barcelona ile eşleşen takım grubunu lider bitirerek adını yine finale yazdırmaya başardı. Finaldeki rakip Peru'dan Universitario olacaktı. Independiente Peru'da 0-0 biten mücadelenin rövanşında Buenos Aires'te Maglioni'nin iki golü rakibini 2-1 alt etti. Üçüncü finalde gelen 3. şampiyonluk Independiente'yi durdurmadı. 1973 yılında takım son şampiyon apolet'i ile kupaya yarı final gruplarında dahil oldu. Yarı final gruplarında San Lorenzo ve Millonarios'u geçen takım 4. finale adını yazdırdı. Finaldeki rakip ise Şili'den Colo Colo olmuştu. Tam bir heyecan fırtınasına sahne olan final serisinin ilk maçında taraflar yenişemedi ve 1-1 berabere kaldılar. Şili'deki rövanşta ise gol sesi çıkmadı ve şampiyonu tekrar maçı belirleyecekti. Montevideo'da da oynanan finalin normal süresi 1-1 eşitlikle bitti. Eşitlik uzatmalarda bozulacaktı. Giachelo'nun 107. dakikada attığı gol Independiente'yi 4. şampiyonluğa getirecekti. Böylece Independiente bu kupayı en çok kazanan takım olmuştu. Bu ünvan 47 yıldır Independiente'de. Kulübün Copa Libertadores geleneği bitmiyordu. 1974 yılında yine yarı final gruplarından başlayan macera finalle bitmişti. Finaldeki rakip Brezilya'dan Sao Paulo olmuştu. İki takım da sahasında oynadığı maçları kazandı ve şampiyonu yine tekrar maçı belirleyecekti. Independiente ilk yarıda efsane kaptanı Pavoni'nin ayağından bulduğu golle maçı 1-0 kazandı ve 5. finalde 5. kez mutlu sona ulaştı. Serinin son halkası ise 1975 Copa Libertadores olacaktı. Son şampiyon yine yarı final gruplarından mücadeleye dahil olmuştu. Zorlu geçen grupta Rosario Central ve Cruzeiro'yu saf dışı bıraktılar.
Üst üste 4. kez çıktıkları finalde rakipleri Şili'den Union Española'ydı. İki takım da iç sahada hata yapmadı. Final bir kez daha tekrar maçına kaldı. Paraguay'da oynanan tekrar maçını Ruiz Moreno ve Bertoni'nin ayağından bulduğu gollerle kazanan Independiente bu kıtanın bir numarası benim mesajını tekrar ve tekrar rakiplerine vermişti. Independiente 1975'teki son şampiyonluğun ardından finale çıkma başarısı gösteremedi. 9 yıl sonra ise takım tekrar Güney Amerika'nın zirvesine çıkacaktı. 1984 yılında Copa Libertadores'e ilk tur gruplarından başlayan takım grubunu lider bitirdi. Yarı final grubunu da yenilgisiz tamamlayan Independiente 9 yıl sonra finaldeydi. Finaldeki rakip Grêmio olacaktı. Burruchaga ve Gaucho'yu karşı karşıya getiren final büyük bir mücadeleye sahne oldu. İlk maç Porto Alegre'de oynandı. Sahnede ise mekanın sahibi Gaucho değil Burruchaga vardı. Rakibini Burruchaga'nın golüyle deplasmanda 1-0 yenen Independiente'nin önemli bir avantaj cebine koymuştu. Buenos Aires'te Independiente rakibinin geri dönüşüne izin vermedi ve maç 0-0 sona erdi. Kupa 7. kez Independiente'nin ellerinde yükseldi. Kazanan olmak. Independiente tarihin en önemli kazananlarından. Takım 7 finalde aldığı 7 Copa Libertadores ile farklı bir boyut açtı. Bu kupayı en çok kazanan takım olan Independiente'nin final geleneği sadece bu kupayla sınırlı değil. 2002 yılından bu yana oynanan Copa Sudamericana'da takım iki kez finale çıktı ve sonuç yine aynı. 2010'da finalde Goiás'ı yenen ekip aynı başarıyı 2017 yılında Flamengo karşısında tekrarladı. Güney Amerika'da çıktığı 9 uluslararası kupa finalinin tamamını kazanan Independiente nadide bir eser. Bilinenleri hatırlatmak, bilmeyenleri de anlatmak amacıyla bu videoyu hazırladım. Umarım keyifli olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Bu videonun metin yazarı, kendimin kurduğu dislokasyon platformunda editör olarak çalışan eski üyemiz Taha Akın'ın emekleri vardır. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca arkadaşlar kesinlikle Independiente diye söylediğime eminim. Bunu çok düzeltmeye çalıştım fakat işte Trabzonluluktan dolayı yavaş yavaş biraz daha düzeleceğim sayenizde. Telaffuz konusunda çok çalışıyorum. YouTube'da derslere bakıyorum. Lütfen beni mazur görün. Sizleri seviyorum. Sizin sayenizde daha iyi gelişeceğim ve size daha layık olacağım. Daha kaliteli içerikler yapacağım. Lütfen özür diliyorum. İyi izlemeler, iyi dinlemeler.